P U B G Mobile kanalından hepinize merhabalar. Ramazan bayramına özel P U B G Mobile ile birlikte ortak başlattığımız yardım kampanyasına şu dakikadan itibaren başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gideceğimiz iller Diyarbakır,
Mardin!
Mardin
Adana.
olarak belirledik. Üç ilimize gideceğiz ve ihtiyaç sahiplerine yardım kolilerini dağıtacağız.
Bu videoyu paylaşma amacımız sizlere örnek olmak, sizlere teşvik etmek. Çünkü ne kadar aileye dokunursak o kadar iyi.
Videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an erzaklarımızı yerleştirmek üzere depomuza geldik. P U B G Mobile ile birlikte daha çok ailelere Ramazan bayramına özel yardım edebilmek için bu şekilde bir Ramazan paketi kolisi ayarlıyoruz. Size ben burada bir soru soracağım. Sizce bir elin verdiğini diğer el görmemeli mi? Yoksa yaptığımız yardımı herkesin görüp o insanları daha çok teşvik etmek mi? Şu an biz kolilerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Elimizden geldiği kadar ihtiyaç sahiplerini belirledik. Oralardan bazı kişilerle iletişime geçtik. Onlar da bazı kişileri belirledi. Rabbim yaptığımız yardımları kabul eylesin. Amacımız burada insanları teşvik etmek arkadaşlar. Elimizden ne geliyorsa, sizin de elinizden ne geliyorsa.
Arkadaşlar bu çok büyük bir gurur. Herkesi teşvik ediyoruz. P U B G Mobile'e teşekkür ediyoruz bu arada.
Evet arkadaşlar, şu an tüm kolilerimizi arabalarımıza yükledik. Şu an ailelerimizin yanına geçiyoruz. Başlayalım.
Devam et.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm emmi, nasılsın?
Na nasılsın dayı? Bayramınız mübarek olsun.
Bayramınız mübarek olsun.
Çam sakızı çoban armağanı şu bizim hediyemiz.
Buyurun.
Kendi halimizle P U B G Mobile ile birlikte el ele verdik, koliler hazırladık.
Elimizden geleni yapmaya.
Mardin, Adana, Diyarbakır, elimizden geldiği kadar sizin gibi değerli büyüklerimize yardım etmek için bir el uzatalım dedik. Kendinize iyi bakın. Daha görüşürüz. Sizden de.
Selamünaleyküm.
Bir şey söylememize gerek yok. Ramazan bayramınız şimdiden kutlu olsun. Dua etseniz yeterli.
Bir yardımlaşma programı kuruldu. Onun münasebetiyle bunu e, size takdim edelim. Duanızı eksik etmeyin inşallah.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bir dakika dur, ben şu ev sahibini arayayım hele.
Hayır yapmaya gidiyor. Girme eve. Cebine para koyup geri çıkartmasınlar. Adamlara biz vereceğiz. Anladın mı?
Şöyle mi durayım? Tamam.
Biraz şöyle dik dur, biraz şey dur.
Ha?
Ha?
Bu arada Mardin de gerçekten harikaymış ya.
Aynen. Değil mi?
İlk defa geliyorum ben.
Kimlere destek?
Elimizde söylüyor, size de göndersinler.
Ekibin diğer size de versinler.
Ekibe söylüyor, size de gelsin.
Tamam.
Buraya da bir tane getirelim, verelim.
O da buraya da bir tane.
Evet bu abla.
Çalıyorlar, dil var bak evlerde ya.
Aç. Heh.
İyi günler.
Selamünaleyküm. Ana nasılsın?
Hayırlı Ramazanlar, bayramınız mübarek olsun.
Sırayla konuşursak daha iyi.
Gelek mi?
Allah razı olsun.
Hadi gelek o zaman. Ben bırakayım istersen biraz ağır.
Ee, Allah
Allah hayrını kabul etsin inşallah.
Biraz gir abi.
razı olsun. Dua edin bol bol.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun.
Allah'a emanet olun.
<laughs>
Hayır yapak derken hastanelik olacağız. Arkadaşlar son çektiğimiz videoda vertigodan dolayı, baş dönmesinden dolayı çok aktif olamıyorum. Sağ olsun arkadaşlarım daha çok bir şeyler yapmaya çalışıyor. O yüzden kusura bakmayın. Ekip arkadaşlarımız da dağıtmaya devam ediyor.
Bu arada e, bazı ailelerin evlerinde ellerini yıkayacak sabun bile yok.
Kur'an çarpsın utanıyorum, üzülüyorum ya.
Gerçekten bitmez.
Bizle bitmez bu iş. Bunu hep birlikte yapmamız lazım.
Bitmez.
Ben sana bir şey diyeyim mi Yücel?
Heh.
Biz şükretmeyi unutmuşuz.
Arkadaş şükretmeyi unut.
Ediyoruz ama bunları gördükçe daha çok.
Hayır.
O demek istediği o değil. Hani
Ha ben öyle deme
Kesinlikle.
daha fazla şükretmemiz gerekiyor.
ya.
Aynen.
Ev sahibi.
Buyur abi.
Selamünaleyküm.
Rabbim tuttuğunuz oruçları da kabul eylesin. Bayramınız da mübarek olsun. Çam sakızı çoban armağanı elimizden geldiği kadar bir şeylere dokunmaya çalışıyoruz.
Allah sizden razı olsun yardım ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Eyvallah cümle.
Sen de mi almadın?
Ya çekme doğru.
Ne zaman atarsınız?
Yeter.
Öyle olmuyor.
Selamünaleyküm. Şöyle bir girelim. Abi görüşürüz.
Aynen.
Abim Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın.
Şu anda bir eve daha geldik. Allah'ın izniyle dokunabildiğimiz kadar insanlara dokunmak istiyoruz.
Merhaba, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Baba hayırlı Ramazanlar. Bayramımız mübarek olsun. Allah razı olsun. Görüşürüz, hadi bakayım.
Cümlemiz bayramınız mübarek olsun.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Hadi hayırlı bayramlar.
Başka yerlere geç.
Kendine çok iyi bak.
Rabbim herkese bu şekilde iyilik yapmayı nasip etsin. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Bayramınız mübarek olsun.
Çok sağ olun.
Biz var.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin abi.
Abi hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar abi. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Arkadaşlar koli taşımaktan yalan yok, kollarımız tutmaz oldu. Ben biraz kafamı aldım, kusura bakmayın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bayılacağım, az kaldı.
Ama çektiğimiz en anlamlı videolardan birisi.
Bir nebze dokunabilmek mutlu ediyor.
Ekip arkadaşlarımız arka tarafta diğer aileleri de dağıtıyor. Ciddi miktarda yardım yapılıyor.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hayırlı bayramlar diliyoruz.
Hayırlı bayramlar. Sizden de Allah razı olsun.
Çok da geçmiş olsun.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Sağ olun. Çok iyi bir şey söyleyeceğim. Sinan nerede? Çağır hele bir. Yardım mı edek?
Ha?
Sinan'ın ruhu ya.
Sinan! Sinan!
Ya gelmiyorsa gel, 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 boş ver.
Ya gelmiyorsa gel ya size, gel hele.
Bunlar beni kaç saattir arıyor?
Üç dört saat oldu.
Çal kanka.
Ben kaçar mıyım lan? Daha yardım edeceğimiz çok aile var. Gideyim de kapımı aç. Hoş geldiniz.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Biz seni yukarıda arıyoruz.
Kardeşim kolimi versene.
Bak, kandırmış.
Bize her yerde rezil ediyor. Yok yemen çık. Şöyle kolyeyi teslim edelim.
Şey Sinan şey yapsın.
Al Sinan. İçeriye bırak, teslim et.
Evi de öğrendim ha.
Nasıl?
Sağ olun, Allah razı
Sinan da
Allah razı olsun.
olsun.
size evlatlık olarak bırakabilir.
Aynen, alın bu da
Yok,
Bu kalsın.
kalsın.
benim çocuklarım var, sağ olun.
Öyle mi?
Şöyle.
Gel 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 gel. Dayı! Dayı biz!
Evet arkadaşlar, Mardin, Diyarbakır, Adana. Tüm kolilerimizi dağıttık. Biraz mutlu, biraz gururlu, biraz üzgün ve kırgınız.
Arkadaşlar bunu tekrar videonun içerisinde belki on kere söyledik. Tamamen teşvik amaçlı böyle bir programın içerisinde bulunduk. İnşallah sizden de durumu iyi olan abilerimiz, kardeşlerimiz teşvik olup bizim gibi yardımlar yaparlar. Çok mutlu olduk böyle bir programın içerisinde bulunduğumuz için. Ortaklığımızı yaptığımız, programı bulunduğumuz P U B G Mobile'de buradan çok teşekkür ediyorum.
Aynen öyle.
Biz elimizden geldiği kadar ulaşabilmemiz gerektiği kadar ailelere ulaşmaya çalıştık. Umarım sizler de bu video sayesinde daha fazla ailelere ulaşmaya çalışırsınız arkadaşlar.
Bu hayatta yaşayan değil yaşatan olacaksın. İyilik yaparsan iyilik bulursun, kötülük yaparsan kötülük bulursun. Sizlere örnek olabilmek adına böyle bir proje yaptık.
Yaptığımız iş hayırlara vesile olsun. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun.
Ramazan bayramı mübarek olsun.